Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte çok heyecan verici bir deneyimi paylaşacağız. Videomuzun başlığı güvenilir slot siteleri, slot tutkunları için en iyi seçim ve bu videoda 7 Slots'ta nasıl kazanç elde edebileceğinizi, hangi stratejileri kullanabileceğinizi ve oyun sırasında nelere dikkat etmeniz gerektiğini detaylı bir şekilde anlatacağız. Eğer siz de slot oyunlarını seviyorsanız, bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim ve videonun altında bulunan linkten hemen oyuna başlayabilirsiniz. Öncelikle, online kasinoda kazanmanın temelinde sabır ve doğru stratejiler yatar. 7 Slots gibi güvenilir bir platformda oyun oynarken, küçük bahislerle başlamak ve oyunun ritmini anlamak çok önemlidir. Böylece büyük kayıplardan kaçınabilir ve uzun vadede kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Videoda göreceğiniz gibi, bazı slot oyunları belirli kombinasyonları daha sık verir ve bu kombinasyonları fark ederek oyununuzu buna göre ayarlayabilirsiniz. Bir diğer önemli strateji, bonus ve ücretsiz spin fırsatlarını iyi değerlendirmektir. 7 Slots sürekli olarak oyuncularına çeşitli bonuslar sunuyor ve bu bonusları doğru şekilde kullanmak, oyunda daha fazla kazanç elde etmenizi sağlayabilir. Videomuzda, size bu bonusları en verimli şekilde kullanmanın yollarını da göstereceğiz. Eğer siz de hemen oyuna başlamak isterseniz, videonun altındaki linkten giriş yapabilirsiniz ve şansınızı deneyebilirsiniz. Slot oyunlarında kazanmanın bir diğer püf noktası ise, oyunun volatilitesini anlamaktır. Düşük volatiliteye sahip oyunlar daha sık ödeme yapar ama genellikle küçük miktarlarda, yüksek volatiliteye sahip oyunlar ise daha nadir ama daha büyük kazançlar sunar. Bu bilgiyi bilmek, hangi oyunlarda ne kadar risk alacağınızı belirlemenize yardımcı olur. Bu videoda, size hem düşük hem de yüksek volatiliteye sahip oyunlardan örnekler göstereceğiz ve nasıl strateji geliştirileceğini anlatacağız. Ayrıca, oyunun keyfini çıkarmak ve kontrolü elden bırakmamak çok önemlidir. Kendinize bir bütçe belirleyin ve sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarla oynayın. Bu şekilde, oyun her zaman eğlenceli olur ve stres yaşamazsınız. Videomuz boyunca, size örnek oyun turları ve kazanç kombinasyonlarını da göstereceğiz, böylece gerçek oyunda uygulayabileceğiniz stratejileri görebileceksiniz. Unutmayın, 7 Slots'ta oyun oynamak hem eğlenceli hem de kazançlı olabilir. Yeter ki strateji ve sabırla yaklaşın. Videomuzun başlığı olan güvenilir slot siteleri, slot tutkunları için en iyi seçim tam olarak bu deneyimi temsil ediyor. Eğer siz de şansınızı denemek ve bu heyecanı yaşamak isterseniz, hemen videonun altındaki linkten oyuna başlayabilirsiniz. Son olarak, slot oyunlarında kazanmanın tamamen şansa bağlı olmadığını, doğru stratejiler ve disiplinle kazanç şansınızı artırabileceğinizi unutmayın. Videomuzda size bu stratejileri örneklerle anlattık ve umarım siz de bunları oyun sırasında uygulayarak keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Hadi, 7 Slots'ta şansınızı deneyin ve kazancın tadını çıkarın.